Hepinize tekrardan selamun aleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de iyiyim. Bugün yorumlarda çok denilen o isteği yapıyoruz. Emir kardeşimin isteğini yapacağım. Bugün yorumlarda dedi ki ne Emir? Abim Granny'nin ikincisi gelsin. Tamam derim ben de. Bu arkadaşlar Granny'nin ikinci partı. İkinci part videosunu çekiyorum. Bu videonun yorumlar kısmına soru cevap yazacağım. Yani soru cevap bu video soru cevap, bu videonun yorumlar kısmına sorular yazmayı unutmayın. Diğer videoda soru cevap çekeceğim. Hiç çekmemiştim videosunu. Soru cevap çekeceğim. Bugün Granny oynayacağız. Part 2'si oynayacağız. Hadi videomuza başlayalım. Sizi seviyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar kulüp kurduk. İmparator diye kulüp kurduk. Allah razı olsun Taner kardeşim. Yani kuzeni ne bileyim herkes geldi. Allah hepinizden razı olsun geldiğiniz için. Çok teşekkür ederim. Kalplerimi buradan yollamak istiyorum. Hadi bakalım. Yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben oyunun biraz sesini kısacağım. Ana! Granny! Sen oğlum sen hangi ara geldin? Bir şey yokmuş burada arkadaşlar. Ve burada da çekiç lazım. Oğlum çekiç nerede lan? Açalım, ne olmaz. Bu ne lan? Aa, kod bu. Hemen kodu okutalım o zaman. Kod verildi burada. Hemen kodu okutalım mı? Code. Yani kod demek arkadaşlar. O da arkadaşlar yemin, yemin ederim şunu kredi sandım ya. Ne olur ne gider. Aşağıdan gidelim. Oh. Granny yok. Senin göreceğin. Granny.
Ya Granny yemin olsun. Arkadaşlar yemin olsun ben gidiyorum yani böyle. Granny geliyor. Geliyor. Ben Granny'den daha hızlı. Daha hızlı. Bu arada severseniz Granny Part 3'te çekebilirim. Arkadaşlar hızlıca gitmem lazım oraya. Oyun kastı. Ah! Granny, Granny. Arkadaşlar ne güzel kodu oraya okutacaktım. Açılacaktı kapı. Kapıdan çıkacaktım normalde de. Şimdi kod orada herhalde, aynen orada. Onu nasıl gireceksin mi zor? Kod almaya. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şuraya hemen bakalım. Taraflara. Ne? Evden ne bileyim böyle zırt mırt. Anlamadım bir şey. Yani göreceğin. Allah'ım kurban olduğum. Deli. Arkadaşlar size demiyorum da. O arkadaş şu yemin olsun arkadaş sizce. Bakın sizce. Granny deli mi? Manyak mı? Çatlak mı? He? Sizce? Yani Granny oynayanlar yazsın bakalım arkadaşlar. Granny hasta mıdır ne bileyim. Ne ya? Hayır, Granny geliyor. Aracın kap. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya Granny Allah aşkına git. Allah aşkına. Gel gel. Pis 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 pis. Heh, görmüyor. Senin göreceğin gözüne baş. Granny yavaş ol. Granny sen nereden abim? Abim kurban oldum. Arkadaşlar nasıl çıkacağım ben? Yüzü billahi şeytanirracim.
Do you want to play hide and seek?
Ah! Kalpten gideceğim. Yemin ederim kalpten gideceğim.
Allah'ım. Granny Allah aşkına git. Abim kurban olduğum git. Abicim. Göreceğim. Ah! Allah'ım. Neyse en azından kapının kolunu açtık. Ona şükür. Arkadaşlar, arkadaşlar. Allah ben ne yapacağım? Part 2 oğlum. Part ben 3'te ne yapacağım? Reklam. Of, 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 of ama artık of. Ya bir de valla ben bu görevden sonra artık reklamla internet kapatacağım. Öyle oynayacağım ben de size. Üçüncü gün. En azından kod yani en azından Jody yani kodu en azından kapıyı okuttuk da açıldı. Kapı kolu. Sadece bir şifre bir de ana arkadaşlar bir dakika. Aklıma fikir geldi, dur. Durun. Aşağıda. Senin göreceğin gözüne başlayacağım ama. Koy. Oğlum bu burada mıydı lan? Oğlum bu burada mıydı? Arkadaşlar burada mıydı bu? Meret. Bu arkadaşlar bu o kablo kesen burada mıydı? Yok arkadaşlar. Burada yok. Bu ne? A çevirme kolu. Granny. Nerede lan Granny?
Şimdi ben arkadaşlar acilen mutfağa gitmem lazım. Ha, buradaymış lan. Senin gözüne var ya. Senin ben gözüne. <gasps> Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Çeviriyor, çeviriyor, çevir. Oğlum daha bitmedi mi lan? Aa, bakamadım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Benim ben. Gelme! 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 Arkadaşlar yemin olsun Granny ile kovalamacı oynayacağım. Gelme! Gelme! Daha açılsana! Açılsana! Açılsana kapı! Kapı açılsana! Açtı kapı, açılmadığından giremedim de. Haydi dördüncü gün. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben direkt aşağı edeceğim. Hiçbir şey uğraşmayacağım, aşağı edeceğim. Oyun donuyor. Size yemin ederim oyun donuyor. Ya, ya. Koş. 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 Arkadaşlar bu ne Allah aşkına? Sürekli bir şey. Yemin ederim bunu buldum. Bu ne lan? Ha bu şey canavar. Bu ne lan? Ben buraya ne yapayım? Onun kapısı. Şimdi arkadaşlar ben bu canavarın nereye? Canavar demişim pardon. O. Senin ben gözüne.
Şimdi canım arkadaşlar. Kurban olduğum ya Rabbim. Takılma. Takılma. Granny nerede? Arkada geliyor herhalde. Arkadaşlar, ben acilen yukarı çıkmam lazım. Acilen yukarı çıkmam lazım. Acilen yukarı çıkmam lazım. Acil acil acil.
Do you want to play hide and seek?
Granny gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Şimdi ben şuradan.
I see you.
Arkadaşlar, ben bunun etini nasıl alacağım ya? Ben kapıyı nasıl açacağım? Tutulmasın. 3, 2, 1. Let's go. Değil. Oğlum bu ne lan? Ne biçim? Ömürecek mi ne? Burada bir şey yapmıyoruz. Ah! Isırdı. Beşinci gün. Arkadaşlar aynen ömürceğe dikkat etmek lazım kesinlikle. Yandan gideceğim ben bu sefer ömürcek.